Merhaba değerli izleyenler. Yeni bir haftada Diyanet TV ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Bugün ülkemizde yıllardır süregelen sorunlardan birini, göçü ele alacağız. Büyük şehirlere çeşitli sebeplerle göç eden ailelerin yaşadıkları sorunları, çocukların bu sorunlardan nasıl etkilendiklerini ve yapılması gerekenleri konuşacağız. Bu konuda bize rehberlik etmek ve tavsiyelerde bulunmak üzere konuğumuz uzman psikolog Tuğba Demiröz. Evet, Önce Çocuk başlıyor.
Göç eden ailelerin çocukları yepyeni bir dünyayla karşılaşıyor. Peki çocuklar bu yeni dünyada neler yaşıyorlar? Tüketim biçimleri, bireyselleşme süreçleri, sosyal çevreleri nasıl dönüşüyor? Değişim her zaman olumlu bir yönde mi ilerliyor? Göç eden anne babalar çocuklarının uyum sürecinde nelere özen göstermeli, nasıl sınırlar koymalılar? Önce Çocuk'ta bugün sosyal, fiziksel, kültürel bir değişimle karşı karşıya kalan çocukları anlamaya çalışacak, göçün onların kişilik gelişimindeki etkilerinden ve ailelerin uyum sürecindeki yaklaşımlarından bahsedeceğiz. Evet, tüm anne babalar, anne baba olmaya hazırlananlar. Önce Çocuk başlıyor.
Tuğba Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. İfade ettiğimiz üzere ülkemizin toplumsal sorunlarından birisini ele almaya çalışacağız. Göçü konuşacağız bugün. İlk başta isterseniz Türkiye'de iç göçün boyutlarını bir ele alalım.
Hı hı.
Ülkemizde göçün durumu nedir? Sizden dinleyelim, buyurun.
Peki. Türkiye'de iç göç durumu yaptığım araştırmalara göre özellikle 1927 senesinde başlamış.
Hı hı.
1927 senesinde nüfusumuz 13 milyondan biraz fazla ve 13 milyonluk nüfusun %75'i kırsal kesimde yaşıyor ve sadece %25'i büyük şehirlerde yaşıyormuş.
Hı hı.
Fakat sene 2012 aynı araştırma, aynı istatistik sonuçları, sonuçların tam tersine döndüğünü görüyoruz.
%24'lük bir kesim kırsal kesimlerde yaşıyor. %76 gibi büyük bir kesim şehirlerde yaşıyor. Bu da iç göçün 1927 yılından bu yana kadar aslında ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor.
Gösteriyor, evet.
Hı hı.
Yani %70 küsür oranlarda bir kente göç etme, evet, görüyoruz.
%76. Evet.
Çok önemli bir aslında kitleyi, nüfusumuzun önemli bir kesimini ilgilendiriyor dolayısıyla göç boyutu ve çocuklara baktığımızda aileler çocuklarıyla birlikte elbette göç ediyorlar.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.